Evet arkadaşlar, şu anda tamiratımızı yaptık. Sabah ilk çalıştırmayı yapacağız. Sabah saat 7'dir arkadaşlar. Hava -7 derece. Şimdi şöyle anahtarımızı takalım. Evet. Şuradaki mavi ışığın yanması lazım. Bakın şu an yanıyor. Olmuş gibi. Şimdi bir de çalıştıracağız. Çalışırsa bu iş tamamdır. Direksiyon biraz şu tarafa kaldığı için tam göstergeler gözükmüyor. Şimdi evet, tek marşla çalıştı. Görüyorsunuz. Ustamız bu işi biliyormuş. Sorunu çözdük. Evet, bakın rolantide tak tok etmiyor çok. Hava biraz soğuk. Direksiyonu düzeltelim. Bakın şu mavi ışık. Şu mavi ışık yanmıyordu. Sorun ondan sonra başladı. Ustalara bir türlü anlatamadık. En sonunda sorunumuzu çözen bir usta bulduk. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videonun başında gösterdiğimiz arıza durumunu ve çözdükten sonraki arabanın çalışma durumunu gösterdik. Şimdi bunun neden kaynaklandığını ve bunu çözmek için ne yaptığımızı size göstermeye çalışacağım. Öncelikle bu arabanın sorunu sabah çok geç çalışıyordu. Burada bir mavi ışık vardı. Şu an anahtarı takıyorum. Şu şekilde göstereyim ben size. Şurada bakın bir mavi ışık vardı. Bu mavi ışık yanmıyordu arkadaşlar. Bu söndükten sonra bu olay başladı. Bu olay başladıktan sonra şurada bakın kızdırma bujisi işareti var. Şu an arabayı çalıştıracağım. Bak kızdırma bujisi yandı. İşte o yanmadığı için araba kendini yazınki ortamda hissediyordu. Sıcakta o hissettiği için Motorda havada soğuk olduğu için rolanti dalgalanması, arabanın çok geç çalışması, 3-4 marşta bazen 5 marşta ancak çalışıyordu. Bunu biz ustalara anlatmaya çalıştık. Bunun boş bir şey olduğunu, gereksiz bir şey olduğunu söylediler. Halbuki çok önemliymiş. Olayı yani arabanın soğuk olduğunu gösteriyor. Motor ona göre kendini ayarlıyor. Arabayı fazla zorlamamamız gerektiğini söylüyor. Motor ısındıktan sonra bu mavi ışık yanıp normale dönüyor. Şayet bu ışık yoldayken kırmızı yanarsa araba hararet yapıyor anlamına geliyor. Buradaki ışığın olayı hararet müşürüne bağlı arkadaşlar. Hararet müşürü arızalandığı için bu ışık yanmıyor. Arabada hava sıcakmış gibi hareket ediyor. Bundan dolayı kızdırma bujileri devreye girmiyor arkadaşlar. O yüzden çalışmıyor. Biz bunu ustalara gösteriyoruz. Elektrikçiler falan filan. Yani doğru ustayı bulmak çok zor. Biz derdimizi bundan kaynaklandığını söylediğimiz halde boş bir şey. Bu arabada öyle bir şey yok. Saçma sapan şeyler geldi bize. Biz de ısrarla bunun peşine takıldık. Çünkü bu olay olduktan sonra araba bu hale gelmeye başladı. Ve dediğimizde haklı çıktık. Sonuçta sorunumuzu çözen bir usta bulduk. Bundan dolayı gereksiz yere aküyü değiştirdik. Gerçi 3-5 yıl olmuştu zaten, değişmesi gerekiyordu. Kızdırma bujileri çalıştığı halde bir daha değiştirdik. Ne olur ne olmaz belki tam çalışmıyordu diye. O ikisinden de değildi. Sorunumuz devam etti. En son bilgisayara bağlattık. Hararet müşüründen kaynaklandığını söylediler. Ve olay bu şekilde. Arkadaşlar bakın, hararet müşürü buradadır. Bu Clio dizele göre bir parçadır. Şunun içine hararet müşürü. Bir de termostatı değiştik. Termostat değişmeyebilirdi, bilmiyorum. Termostatı da değişmemizi gerektiğini söylediler. Antifrizi de komple boşaltıp yerinden değiştirdik. Şu parça arkadaşlar, şöyle size göstereyim. Bunun bize maliyeti 600 liraya oldu. Toplam işçiliğiyle falan filan beraber yaptık. Arabamız saat gibi takır takır çalışıyor arkadaşlar. Sizin de arabanızda böyle sabahları böyle soğuk çalışır bir durum varsa dizel arabalarda şüphelenebileceğiniz şeyler zaten dizel arabalarda birkaç şeyle sınırlıdır. İşte aküdür, kızdırma bujileridir, kablolardır. Kızdırma bujisine elektrik gidip gelmiyor, o sorunu var. Onu tespit edin, hararet müşüründen kaynaklanıyor arkadaşlar. Bir de bunları çözdüğünüz halde arabanız tekrar geç çalışıyorsa mazotun geri kaçma durumu bir olayı varmış arkadaşlar. Bizde o sorun olmadı. Onda da bir tane çek valve takıyorlarmış. O sorunu da gideriyorlarmış. İnşallah sorunuzu çözersiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.